Düzce'de meydana gelen 5.0'lık depremin ardından vatandaşlar korku ve panik içinde kendilerini dışarı attı. Yaşanan deprem Kocaeli, Sakarya, İstanbul, Yalova ve Bursa'da da hissedilirken akıllara acil toplanma alanları geldi.
Dün Düzce'de meydana gelen 5 büyüklüğündeki depremin ardından akıllara yeniden acil toplanma alanları geldi. Peki Kocaelili vatandaşlar acil toplanma alanlarını nasıl öğrenebilir?
Peki bize en yakın acil toplanma alanlarını nasıl öğreniriz? Kocaeli Büyükşehir Belediyesi E-Kocaeli uygulaması üzerinden yayınlanan acil toplanma alanları başlığında vatandaşlara bu hizmeti sunuyor. Acil toplanma alanlarını görmek isteyen Kocaelilerin öncelikle E-Kocaeli uygulamasını telefonlarına yüklemesi gerekiyor. Uygulama açıldığında ise ana sayfada acil toplanma alanları bağlantısını görmek mümkün. Konum servisi açık olunca kendisine en yakın acil toplanma yerleri listeleniyor. Konum servisi kapalı iken uzaktaki yerlerde kullanıcı tarafından görülüyor.